Selamlar. Etrafımızdaki dünyanın aslında ne kadar düzenli, ne kadar öngörülebilir olduğunu hiç fark ettiniz mi? Mesela artan bir telefon faturası ya da bir yere giderken geçen süre. İşte bugün bu düzenli desenlerin arkasındaki matematiği, yani doğrusal fonksiyonları birlikte çözeceğiz. Hazırsanız gündelik hayatın şifrelerini kırmaya başlayalım. İşte bakın, telefonla ne kadar konuşursanız faturanız o kadar artar, değil mi? Ya da bir taksiye atladığınızda gittiğiniz mesafeyle ödediğiniz para arasında net bir bağ vardır. Bunların hepsi aslında aynı matematiğin birer parçası. Farkında bile olmadan her gün bu fonksiyonların içinde yüzüyoruz. Gelin şimdi bu görünmez formülleri nasıl görünür kıldığımıza bir bakalım. Peki, bu işi nasıl çözeceğiz? İşte planımız bu. Adım adım gideceğiz. Önce en temelden, doğrusal ilişki nedir? Onu anlayacağız. Sonra bu temeller üzerinde küçük oynamalar yaparak konunun ne kadar esnek olduğunu göreceğiz. Ve en sonunda da bütün bu bilgileri birleştirip gerçek hayatta nasıl kullanacağımızı keşfedeceğiz. Her bir adımı bir sonrakinin üzerine koyarak konuyu sağlam bir şekilde öğreneceğiz. İlk soru, doğrusal ilişki dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Aslında cevap çok basit. Sabit ve öngörülebilir bir değişim demek. Mesela her gün kumbaranıza tam olarak beş lira atıyorsanız, günler geçtikçe biriken para arasında doğrusal bir ilişki kurmuş olursunuz. Yani bir şey artarken diğeri de tık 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 hep aynı oranda artıyor ya da azalıyor. Olay bu.
İşte temel fikir tam olarak bu. Sabit bir değişim oranı. Şu dilek feneri benzetmesi ne kadar güzel, değil mi? Fenerin her saniye ama her saniye tam olarak aynı mesafede yükseldiğini hayal edin. Ne bir santim fazla ne bir santim eksik. Tıkır tıkır saat gibi işliyor. Zaman ve yükseklik arasında mükemmel bir doğrusal ilişki var.
Her yolculuğun bir başlangıç noktası vardır. Bizimki de işte bu. Fx eşittir x fonksiyonu. Bu, doğrusal fonksiyonlar dünyasının en temel, en saf hali. Diğer bütün karmaşık doğruları anlamak için kullanacağımız referans noktamız adeta bizim kuzey yıldızımız olacak. Her şeyi bu basit kahramanın üzerine inşa edeceğiz.
Bu fonksiyonu dürüst bir makine olarak düşünebilirsiniz. İçine üç atıyorsun, dışarıdan üç çıkıyor. Eksi beş atıyorsun, eksi beş alıyorsun. Ne verirsen onu alırsın. Hiçbir sürpriz yok, hiçbir gizem yok. Tamamen öngörülebilir, birebir bir ilişki.
Grafiğe baktığımızda bu saflığı çok net görüyoruz. Bakın, tam sıfır noktasından başlıyor ve mükemmel bir kırk beş derecelik açıyla tırmanıyor. Ne kadar sağa gidersen o kadar yukarı çıkıyorsun. Eşit adımlarla düzenli bir şekilde ilerliyor. İşte bu bizim her şeyi karşılaştıracağımız temel standart çizgimiz. Hadi şimdi bu mükemmel çizgiyi biraz bozalım, onunla oynayalım.
Peki o mükemmel kırk beş derecelik çizgiyi nasıl daha dik ya da tam tersi daha yatay hale getirebiliriz? İşte burada sahneye ilk sihirli parametremiz çıkıyor: alfa. Bu alfayı çizgimizin dikliğini ayarlayan bir kontrol düğmesi gibi düşünün. Bu düğmeyi çevirerek çizgimizin ne kadar hızlı yükselip alçalacağını tamamen biz kontrol edeceğiz.
Eğim lafı başta biraz korkutucu gelebilir biliyorum. Ama şu merdiven benzetmesi var ya, her şeyi çözüyor. A değeri o merdivenin basamaklarının ne kadar dik olduğunu söylüyor bize. Eğer A büyük bir sayıysa neredeyse bir duvara tırmanır gibi dik bir merdivenle karşılaşırsınız. Eğer küçükse daha rahat, yavaş yavaş yükselen bir merdiveniniz olur. Ve tabii bir de yön meselesi var. A'nın parametresinin işareti yokuş yukarı mı tırmanıyoruz yoksa yokuş aşağı mı iniyoruz onu belirler. Eğer A pozitifse bildiğiniz yokuş yukarı tırmanıyoruz demektir, fonksiyonumuz artıyor. Ama negatifse oh ne güzel, yokuş aşağı keyifli bir inişe geçmişiz demektir, fonksiyonumuz azalıyor. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir ayrım. Şimdi A'nın büyüklüğü ne anlama geliyor? Bakın, A birden büyükse soldaki dağcı gibisiniz. Tırmanış dik. Attığınız her küçük adımda bile epey bir irtifa kazanıyorsunuz. Ama A sıfır ile bir arasında, yani bir kesir ise o zaman daha çok sağdaki gibi rahat bir yürüyüştesiniz. Büyük adımlar atsanız bile yavaş yavaş yükselirsiniz. Değişimin hızını tamamen bu değerle kontrol ediyoruz. Tamam, çizgimizin dikliğini ayarladık. Peki ya başlangıç noktasını değiştirmek istersek? Çizgiyi sıfırdan değil de daha yukarıdan veya aşağıdan başlatmak istiyorsak? İşte burada ikinci sihirli parametremiz devreye giriyor. B. B'yi yarışa sıfırdan değil de birkaç metre önden başlamak gibi düşünebilirsiniz. Bizim başlangıç avantajımız. Matematikte B'ye doğrunun dikey ekseni yani y eksenini kestiği yer denir. Daha basit bir şekilde söylersek, daha hiç yola çıkmamışken, x sıfırken neredeyiz? Başlangıç çizgimiz neresi? İşte B tam olarak bu sorunun cevabı.
Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? B parametresi bizim çizgimizin dikliğine, eğimine hiç ama hiç dokunmuyor. Sadece bütün çizgiyi olduğu gibi alıyor, sanki bir asansörmüş gibi hop yukarı, hop aşağı kaydırıyor. Pozitif B yukarı taşır, negatif B aşağı indirir. İşte buna asansör etkisi diyebiliriz. Ve işte geldik en heyecanlı ana. Dikliği ayarlayan A'yı aldık, başlangıç noktasını belirleyen B'yi aldık ve onları birleştirdik. Karşınızda A X artı B. Bu, aklımıza gelebilecek her türlü düz çizgiyi ifade edebilen evrensel, sihirli bir formül.
Yani olay bu kadar basit. Sadece iki tane ayar düğmemiz var, A ve B. Biri değişimin hızını, diğeri ise başlangıç çizgisini belirliyor. Bu ikisiyle istediğiniz herhangi bir doğrusal ilişkiyi matematiksel olarak ifade edebilir ve bütün hikayeyi anlatabilirsiniz. Peki bunu kağıda nasıl dökeriz? Çok kolay. Bir doğru çizmek için ne lazım? İki tane nokta, değil mi? En kolay bulunacak iki noktada eksenleri kestiği yerler. Önce x'e sıfır verip dikey ekseni nerede kestiğini buluruz, sonra da y'ye sıfır verip yatay ekseni nerede kestiğini. Bu iki noktayı bir cetvelle birleştirdiğinizde işte size fonksiyonun grafiği.
Tamam, teoriyi anladık, araçlarımızı tanıdık. Şimdi asıl eğlenceli kısma geldik. Bütün bu öğrendiklerimizi alıp gerçek hayata uygulayacağız. Bu formüllerin günlük hayattaki sorunları nasıl tıkır tıkır çözdüğünü görünce gerçekten şaşıracaksınız.
Hadi en bilindik örnekle başlayalım, taksi ücreti. Bu örnek öğrendiğimiz her şeyi mükemmel bir şekilde bir araya getiriyor. Taksiye bindiğiniz anda taksimetrenin yazdığı o ilk ücret var ya, hani o on beş liralık açılış ücreti. İşte o bizim başlangıç noktamız, yani B değerimiz. Sonra gidilen her kilometre için tık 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 eklenen o dört lira, o da bizim sabit oranımız, yani eğimimiz A. İşte formülümüz hazır, fx eşittir dört x artı on beş.
Peki diyelim ki on kilometrelik bir yolculuk yaptınız. Ne kadar ödersiniz? Formül elimizde dört x artı on beş. Gidilen mesafe olan x yerine on koyalım. dört kere on, kırk. Üstüne de on beşe ekle, ettim sana elli beş T L. İşte bu kadar. Soyut bir formül bize cüzdanımızdan ne kadar para çıkacağı gibi son derece somut bir cevap verdi.
Tabii hayat her zaman tek bir düz çizgiden ibaret olmuyor, değil mi? Mesela internet faturanızı bir düşünün. Belli bir kotaya kadar fiyat sabit. Kotayı aşınca hop yeni bir fiyatlandırma başlıyor. Her gigabyte için farklı para ödüyorsunuz. Hatta belki onu da aşınca fiyat daha da artıyor. İşte böyle durumlarda farklı aralıklar için farklı doğrusal denklemleri bir araya getiriyoruz. Buna da parçalı fonksiyon diyoruz. Gördüğünüz gibi doğrusal mantık daha karmaşık durumları bile modellememize imkan tanıyor.
Evet, bu yolculuğun sonunda artık elinizde bir alet çantası var. İçini açalım, ne var ne yok bakalım. Birincisi sabit değişim fikri. İkincisi eğimi yani hızı ayarlayan A düğmesi. Üçüncüsü başlangıç noktasını belirleyen B kaydırıcısı ve son olarak hepsini birleştiren sihirli A X artı B formülü. Artık bu araçlarla etrafınızdaki birçok düzenli ilişkiyi matematiksel olarak anlayabilir ve modelleyebilirsiniz. Bu alet çantası artık sizin. Belki de her ay kenara ne kadar para koyduğunuzu hesaplarsınız ya da ektiğiniz bir çiçeğin ne kadar sürede uzayacağını kim bilir. Olanaklar gerçekten sonsuz. Şimdi asıl soru şu. Bu yeni gücünüzle kendi hayatınızdaki hangi düzenli ilişkiyi modelleyeceksiniz ilk olarak?